Merhaba dostlar, bugün lahmacun yapacağız. Malzemelerimizi tanıtalım. Ee, lavaşımız var, kıymamız, maydanoz, soğan, sarımsak, domates sosumuz, salçamız, baharatlar. Sonra kıymamızı hazırlayacağız. Sonra devam edeceğiz. Evet, malzemelerimizi karıştırdık. Hepsini harmanladık. Şimdi bunu iki saat dinlenmeye alacağız. Sonra fırına vereceğiz lavaşımıza döşeyip. Görüşmek üzere.
Şeyi o, daha önemli tarafı o. Sergen Hoca'nın takımı ama oyun Beşiktaş taraftarını mutlu edecek kadar iyi bir oyun.
Kıymamız dinlendi. Harçlarımız, malzemelerimiz. Şimdi lahmacunlarımızı hazırlayıp şu vaziyette fırına vereceğiz.
Yani oyun anlamında da Yani Sergen Yalçın çok başarılı bir sezon geçiriyor. Takımı çok iyi futbol oynuyor. Ama bir türlü o Beşiktaş taraftarının da sevdiği bir figür.
Piştikten sonra
O taraftarın önüne çıkamadı Sergen Yalçın. O keyiften keyif Evet.
görüşmek üzere.
Büyük keyif, büyük heyecan, eğlence, büyük bir hak değil, mesleki tatmin. Onlar çok önemli. Ee,
Fırından çıkmış hali lahmacunumuz oldu. Herkese afiyet olsun. Görüşmek üzere diğer videoda.